Kalecik ilçe merkezimizde ve çevre köylerde yaptığımız altyapı çalışmalarımız tüm hızıyla ve randımanlı bir şekilde devam ediyor. Şu an bulunduğumuz yer Eşmedere Köyü. Eşmedere Köyü projesi ve grup köyleri kapsamında yaklaşık yirmi dokuz kilometreyi bulan içme suyu çalışması gerçekleştirdik. Bu çalışmalarla Eşmedere Köyü'nün yanı sıra Kuyucak, Tavşancık, Koyunbaba, Yüzbeyli, Beykavağı, Şemsettin gibi birçok köyümüzün yıllardır sürmekte olan içme suyu problemini çözümledik. Bunun yanı sıra Eşmedere'de iki yüz metreküp, Yüzbeyli elli metreküp, Yeşilöz'de de yüz metreküp hacimli depo yapımlarını gerçekleştirdik. Ankara genelinde sürdürdüğümüz asbestli hatların temizlenmesi projesi kapsamında Kalecik ilçemizde de yaklaşık yirmi altı kilometrelik yeni içme suyu hatları çekildi. Açığa akan ciddi miktardaki kanalizasyonla ilgili suların deşarjını kapalı sisteme alarak sağladık.
Sayın Genel Müdürümüze, Sayın Belediye Başkanımız Mahsur Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Şu anda suyumuzu kullanıyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle yapılan hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Neticede güzel bir hizmet oldu. Sorunumuz çözüldü. İhtiyaca cevap verdi.
Çok şükür hiçbir sıkıntı yok. Buradan ta sekiz tane köye su geldi.
Yıllardır akmayan köyümüzün suyu yirmi dört saat akıyor şu an. Hizmetten memnunuz yani.
Suyumuza kavuştuk Allah'a şükür. yirmi beş otuz senedir bayanlarımız çeşmeden su çeke çeke canı çıkıyordu. Şimdi musluklarımızdan akıyor. Teşekkür ediyorum. Yani emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz.
İçme suyumuz şu anda çok güzel. Memnunuz. Sudan çok memnunuz. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Müdürümüze ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Mahsur Başkanımıza. Emeğe geçen herkese, kırk yıldır suyumuz yoktu. Bugün suyumuzun açılışı var. Herkese teşekkürler. Tamam.